Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Arkadaşlar daha da videoyu başlattınız. <laughs> Artık bayağı yaptık.
Evet, bayağı yaptık ama kusura bakmayın. Bugün mini serimizden ilk bölüm.
İlk bölüm. Arkadaşlar şöyle iki sayfadan oluşuyor.
Şöyle ayıptır söylemesi çok leş anlatmış bu Okide ama neyse.
Biraz. <laughs> Arkadaşlar burada Go Kid yapmış. 103 parça bu. 110 parçanın altındaki legoları alacağız.
Evet.
6 yaş ve üzeri içinmiş. Arkadaşlar hızlandırma olmayacak mini serisi olduğu için zaten kısalar.
Evet. Mini serisinde hızlandırma olmuyor. Mini serisinde konuşacağız bol bol.
Arkadaşlar bu arada bu normalde Lego kanalıydı ama Lego videolarımızda atamama bir sıkıntı oldu. Ondan dolayı blur attık.
Evet.
Biz de bir türlü başaramıyoruz.
Bu arada arkadaşlar bu videoya 6 like atarsanız hem serimiz devam edecek. Bu arada Meli serimizin bir şeyini yapıyor. Şöyle birazcık renklerinden spoiler vereyim. Belki anlarsınız mini serimizden. Meli bir selam ver arkadaşlara.
Friends yapıyorum aslında.
Evet, Friends dedi zaten. Eğer bu video 6 like gelirse şu gördüğünüz dev Star Wars yapacağız. Bu Star Wars 750 lira olmuş bu arada. <laughs>
Arkadaşlar 750 lira stokta da yok. Bu arada koleksiyoner parçası arkadaşlar.
Stokta yok. Koleksiyonluk diye çok pahalı olmuş.
Arkadaşlar ben de eskiden koleksiyoner olduğunu bilmeden almıştım. Arkadaşlar bizim o Lego Friends de sanırım koleksiyon parçası, tam emin değilim. Arkadaşlar bir de hızlandırınca konuşmalarımız da hızlanıyor. O yüzden
Konuşma koymuyoruz.
ama arkadaşlar maalesef Lego videolarında hızlandırma olduğu, arka planda da müzik olduğu için normalde şey olacak. Ses kesiliyor. Eğer videoyu hızlandırırsak da o kısım da hızlanıyor. Her yer hızlanıyor. Niye oluyor bilmiyorum. Yakın zamanda sorunu çözüp yeni daha güzel videolar atacağız.
O zaman birazcık daha yapımla devam edelim.
Bu arada arkadaşlar ben bu kadarını yaptım konuşurken.
Çekiyorum bu arada.
Sorry.
Devam edelim.
Arkadaşlar mini serisinin olayı bu arada konuşacağız.
Aynen.
Tabii öyle vır vır etmeyeceğiz. <laughs> Ama yine de hızlandırma olmayacak.
Evet. Bu arada arkadaşlar bundan önceki videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Çok güzel videolar çektik.
Arkadaşlar biz bayağı video çektik ama hepsini bir anda atamadığımız için ara vere vere atıyoruz. Büyük ihtimalle yarın yeni bir video daha yüklenir.
Arkadaşlar bu arada 2 günde bir yeni video gelecek.
İnşallah yani.
Hadi bakalım iddialıyım.
Sözünü veremeyiz.
Bence verebiliriz.
Ben veremem. <laughs>
Şöyle. Metin beyazları taktı.
Şöyle şu beyaz bir katman var. Arka tarafa da bir şeyler gelmiyor mu? Evet giriyor çünkü bir sıkıntı var diyorum.
Tamam.
Evet.
Arkadaşlar umarım iyi görüyorsunuzdur.
Bir sıkıntı yok mu? Yok değil mi? Evet, yok.
Burak yok olmadığını söylüyor ama ben ona güvenmiyorum. Şaka.
Şöyle renklerini ayırdık.
Arkadaşlar bu arada maalesef bu Lego'nun sarı yerleri var. Bu Lego bayağı eski. Onun hikayesini bir videoda anlatırız inşallah.
Evet.
Hatta bunu da konuşarak anlatalım mı? Yaparken.
Anlatalım.
Arkadaşlar ben daha 4 yaşımdayken ilk Lego setimi yaptım. Ben Lego'yu çok uzun süre sevdim. Ondan sonra bir yerde sıkılmaya başladım. Ve yıllar sonra bu yıl ben şu an 8 yaşım, 9 yaşındayım. Ve yine Lego'yu sevmeye başladık. Bir kanal vardı. Adını verelim mi?
Ver.
Ben de Lemur. Çok güzel Lego videoları çekiyordu. Biz de oradan
Bir yıl önce bir Lego videosu attı. Hala da çok seviyoruz. Hani bilmiyoruz, artık Lego'ya taktık. Zaten seviyorduk eskiden de hani artık bizim için değişmez bir oyuncak oldu ve değişmeyecek.
manyak gibi Lego bakıyoruz. Taktık. Arkadaşlar bizim zaten ilk videomuzda da bahsettiğimiz gibi eski bir sürü kuzenlerimizce bir sürü.
Legolarımız büyüdükçe, Metin de yapıma devam etsin bu arada konuşurken. Legolar büyüdükçe hani tutkumuz da arttı yani. Mesela bu Verney'de falan çok daha fazla. Bu arada arkadaşlar ne kadar lütfen like atın ki Verney videosu gelsin. Koskoca Verney'i izleyeceksiniz yani.
Bu arada bunu da yanlış yere takmışım.
12 paketli bir set.
11 değil miydi?
12.
12 değil mi? Saydım mı?
Yazıyor üstünde zaten.
Hadi be.
Yani bir saniye bakın şuradan size sadece yapım broşürünü göstereyim. Biliyorsunuz zaten sadece talimatlardan yapılıyor ama kontrolü sadece Lego Boost uygulamasında bildiğiniz gibi.
Ama talimatlardan da yapımı hiç keyifli değil.
Aynen. Çünkü hareket etmiyorsun.
Çünkü 3 parçadan oluşuyor şeydi. Lego Boost uygulamasında 3 farklı parça şeklinde yapıyoruz yani Lego setini.
Hı, kollar, bacaklar ve gövde olarak.
Verney'de tabi sadece, diğerlerinde öyle değil.
Sadece tabii fabrikadan şeydi.
Bu arada şimdiye kadar elimi hiç başka bir yere uzatmadım. Sadece <laughs> beyazlar buradaydı.
Beyazlar.
Şimdi şunlar gelecek, bir de şu siyah gelecek.
Öyle yani.
Bu arada ön tarafında şöyle bir sticker var.
Evet. Bu arada çekiyorum.
Biraz sen de hiç çekmiyorsun.
Bu arada isterseniz başka videolar da gelebilir. Ne bileyim, Nerf falan. Bunlar zor.
Arkadaşlar biz kuzenlerimizle hep tutkularımız oldu.
Şimdi biraz uzaklaştıralım. Ama bu değişmeyecek bir şey.
Bu değişmeyecek bir şey. Diğerleri değişiyordu. Bugüne kadar değişmeyen tek bir tutkumuz vardı. O da Mortal Kombat. Mortal Kombat'a da hala bayılıyoruz.
Evet.
Çok uzun zamandır da seviyoruz. Mortal Kombat dışında
Kitap okumayı da çok severiz.
ama
İşte o ne bileyim dersi falan da ama hayır şey
yani biz öyle şey de değiliz. Tipsiz değiliz.
oyun olarak söyleyelim.
Tersi de severiz.
Anne dersi de çok severiz yani. Agitos seviyesi mallı değiliz. Akıllı çocuklarız yani. Yani şöyle söyleyeyim, oyun olarak en sevdiğimiz şey Mortal Kombat değildi. Belki Brawl Stars. Yani bilmiyorum, kendi adıma söylüyorum.
Ama
Hani Mortal Kombat her gün oynadığımız bir şey değil.
evet ama en çok sevdiğimiz yine de içimizde o. Çünkü mesela Supercell oyunlarını da çok seviyoruz ama onları oynayıp oynayıp bakıyoruz sonra.
Tabii. Aynen.
Niye bilmiyorum.
Bu arada şöyle bir durum oldu. Şu an böyle. Tekerleklerini göstereyim.
Bırak ne kadar sürdü?
Şöyle arkadaşlar.
Tamam.
6 dakika oldu. Biraz Metin hızlansın.
Arkadaşlar boş yapa yapa.
6 dakika oldu valla. Yani şu ana kadar Lego, şu gördüğünüz Legoların, şu Lego köpek balığının videosunu çektik. Ninja 12'yi çektik. Star Wars'unkini çekeceğiz inşallah. Başka ne çektik? Bunu çektik. Ya o kadar Lego videosu çektik ve ilk defa o kadar boş yapıyoruz.
Arkadaşlar bu arada Blur videosunu da bugün çektik.
Bu arada like atmayı unutmayın, bu videosu çok eğlenceli oldu.
Kanaldaki. Arkadaşlar küçük bir sıkıntı oldu. Burak dedi ki bana ne bana ne, ben bu arabayı istemiyorum, ben bunu istemiyorum.
Ama bilerek seçmemiştim ya.
Sonra ben de değiştirdim hep.
Evet, bu arada Metin de şu an güya 6.
Arkadaşlar
chapter'da. Şöyle ben chapter'ı göstereyim.
7'deyim.
7'ye mi geçtim? Şöyle burada Metin.
Bir sıkıntı var ama neyse. Yokmuş.
Evet. Ambulans bildiğimiz. Lego'nun zaten pek bir algısı.
Arkadaşlar bu Lego da güzel. Benim en hoşuma giden mini Lego. Orijinal olmayan en çok hoşuma giden Lego bu. Çok hoşuma gidiyor.
Bu arada arkadaşlar soru cevap bile yapabiliriz. Siz yorumlara sorular yazın. Biz cevap vereceğiz.
Soru cevap yapmamız biraz sıkıntı.
Hatta soru cevap da yaparız. Onu geçin. Siz Metin sen devam et, ben anlatayım istersen.
Arkadaşlar bu arada Lego.
Evet, şöyle bir halde şu an. Farlarını da tak.
Arkadaşlar şimdi buradan hep kırmızılar üstte beyazlar altta ama ben genelde öyle yapmıyorum.
Tam tersini. Fark etmiyor. Önemli değil zaten.
Şey yapıyorum. Yok tam tersi değildi. Ama boş ver.
Evet, yani biz Lego konusunda çok iddialıyız.
Nerede?
Hangisinin kaç parça olduğunu, detaylarını filan hepsini size açıklayabiliriz. Siz merak ettiğiniz bir seti söyleyin, biz size açıklayalım.
Arkadaşlar aynen arkadaşlar aslında set anlatımı da yapabiliriz.
Aynen. Bizde olmayan bir setin bile anlatabiliriz. Mesela atıyorum Brand Retail Store var ya, böyle 413 parçalık, söyleyin anlatalım. Atıyorum
Zaten o bizde var.
Lego, evet o bizde var, doğru. Speed bende var o set. Speed Champions, Ferrari
O da bizde var, bırak. Anlattı sana onları.
olmayanlardan anlatayım. Ne bileyim işte çok McLaren Senna'yı sorun, anlatalım.
Arkadaşlar işte Lego anlatırız diyelim.
Aynen, biraz daha hızlanalım bu arada.
Açık olalım.
Bu videolar 10 dakikanın altı olmalı.
Ya 15 dakikanın altı olmalı.
15 dakika az ya.
Mini arkadaşlar.
Ay çok.
O yüzden.
Çünkü mini yani.
Arkadaşlar bir de videolar 20 dakikanın üstünde olduğunda YouTube doğrulama falan istiyor. Ben de hiç uğraşmak istemiyorum. O yüzden videoları kısa kesmek çok hoşuma gidiyor.
Bu arada onun yüzünden bir Lego videosunu atamadık.
Ama çözeceğim herhalde.
Onu atacağız ya, doğruları.
Büyükten doğrularım. Üşenmeyeceğim.
Bu arada Belki bu zamana kadar o videoyu izlemiş olabilirsiniz ama biz yine de hangisinin doğrulama istediğini göstereyim. Biz bu videoyu çekerken, bu setin videosunu çekerken doğrulama istedi. Şu köpek balığını yaparken.
Bırak bu arada çekimleri istersen şey yap.
Çekimler çok güzel şu an. İyi gidiyoruz.
Bırak.
Metin sen de.
Hatta bu arada kamera arkası atalım mı?
Bırak. Arkadaşlar bu arada şöyle kapılar.
Evet. Şöyle kapılar da takılıyor.
Kapılar açılıp kapanıyor ama üstünü kapattığımızda daha rahat.
Şöyle bir
Şu an epey içeri giriyor.
görüntü kötü bu arada. Metin bir sabit tut arkadaşlar görsün. Evet.
Bu arada arkadaşlar görmediğiniz direksiyonu da taktım.
Direksiyon da. Direksiyon da taktı Metin. Şu anda Melih burada seti yapıyor.
Arkadaşlar ön tarafı böyle, arka tarafı böyle ama zaten bitince detaylı konuşacağız. Bu arada burası son yerdi. Şimdi araya camları koyuyorum.
Bu arada ayrıca bir şey söyleyeyim. Şurada setin figürleri var ama setin figürleri hangisi şu an dünya kadar figür arasından bulmamız biraz güç olabilir.
Bu arada bırak ben zaten bir sürü cam bloğu taktığımızdan ben bir kısmını takmaya başladım.
Evet. Bu arada ben de o zaman biraz Melih'e bakayım. Melih ne yapıyorsun?
Evet, Lego Friends yapıyor.
Evet, Melih de sıkılmıştı. Aslında sıkılmamış.
Bırak hadi.
Oyun oynuyorduk ama böyle Melih de Lego Friends yapıyor. Böyle Metin'e yakın falan gidelim. Şu arada
Arkadaşlar camları yerleştirdim gördüğünüz gibi.
şöyle gördüğünüz gibi camlar güzel.
Şimdi ne yapıyoruz? Ha, cam.
Çift taraflı camlar var.
Sonra arkadaşlar şöyle beyaz cam bu.
Mavi tarzı.
Ay bu beyaz diyorum, mavi cam. Şu biçimde. Şimdi arkadaşlar çatı, sıra çatıda.
Şöyle gördüğünüz gibi şöyle falan.
Arkadaşlar şöyle şu.
Biraz yumuşak. Hani gerçekten Lego, gerçekten gerçek orijinal Lego farkını belli ediyor.
Arkadaşlar bu arada arkadaşlar Lego'nun tarihi hakkında da video çekebiliriz.
İsterseniz çekeriz. Ne istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Üşenmeyin lütfen. Allah belanızı versin bile yazabilirsiniz yani.
Düşünebilirsiniz.
Yani yeter ki yorum yazın.
Yok onu yazmayabilirsiniz.
<laughs> Yazmayın, yazmayın. Yorum yazın. Lütfen like atın, abone olun, yorum yazın.
Arkadaşlar bu arada çatıyı yapıyoruz. Ne kadar oldu Burak?
Bu arada videomuz 11 dakika oldu.
Hadi gel.
O zaman yavaştan bitirelim. Metin biraz hızlansın.
Burak zaten bitmek üzere. Burası son chapter oluyor. Havaya uçurdum.
<laughs> Metin şunu toplayıp gelelim. Evet arkadaşlar, teknik sorunu çözdük.
<laughs> Şöyle kaportayı taktık.
Metin sağ olsun Lego'ya ağzının böyle daldığı için böyle.
Arkadaşlar bu arada kaportayı taktık.
Evet.
Şu ana yeri de taktık. Bir kaporta daha var.
Onun adı kaporta valla.
Kaporta demek çok hoşuma gidiyor.
Kaporta.
Arkadaşlar bu arada biz blokları da isimlendiriyoruz.
Evet, hepsinin bir ismi var.
Yine ağzını burnunu da attım.
Metin ağzını burnunu dağıttığı için ben de şu şeyleri göstereyim. Şöyle bir duyuru anons şeyi var şurada.
Bir anı olmuş.
Bakın şu. Çok küçük ama bir anons şeyi var. Bakın içi de boş yani.
Bırak.
Şöyle Metin'e bakabiliriz.
Bırak teknik sorunları hala çözemedim bu arada. Ha çünkü bu blok girmemiş.
Şöyle görüyorsunuz. Metin'e bile bakabiliyoruz. Evet, Metin sağ olsun her yeri dağıttı. En iyisi Metin düzeltene kadar biz Melih'e dönelim.
Hayır hayır dağıtmadım. Burak gel.
Şöyle Melih yapacağımız
Şu parçadan
Burak yaptı.
Lego seti
Burak
bir tane
şöyle.
yapıyorum.
daha lazım ama bulamıyorum.
Şöyle Lego seti Melih'in yaptı.
Arkadaşlar son olarak tekerlekleri kaldı.
Parçayı bulamadım.
Yok, bir şey daha var galiba.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bir sürü beyaz blok arta kalmıştı. Nedir neyin nesidir dedim, chapter atlamışım.
Aynen Metin chapter atlamış.
Onları geri bozup illa 2
O da neyin nesi? Ben ne bileyim.
Bu arada Metin'e bayağı zoomladım.
saatte kritik bir yerde. Arkadaşlar bu nedir? Neyse.
Nedir ne de yazmadım.
Arkadaşlar şimdi şu parçayı
Sedyesi var bu arada.
aynen sedyesi var ama sedyeyi sonra geleceğiz zaten. Bu da son arkadaşlar anons şeyi şu tam ortaya geliyor. Sonra arkadaşlar ön tarafa bunlar geliyor.
Evet.
Kırmızı mavi ışıklar geliyor. Normalde arkadaşlar onun kırmızısı biraz daha, ay mavisi biraz fazla değil.
Çok fazla arkadaşlar dediğini düşünüyorum.
Sorry. Arkadaşlar normalde bunun mavisi biraz daha koyu ama açıyla idare edin, bir şey olmaz.
Evet. Bir şey olmaz. Şöyle lastik yapalım.
Arkadaşlar bu normalde arkadaşlar bu klasiktir.
Lastik yapalım.
Orijinal tüm Legoların ana tekeri buydu arkadaşlar. Eskiden tüm orijinal Legolarda gerçek teker buydu. Hep bu teker kullanılırdı.
Şöyle bakın teker yapalım biz de. Tekerle teker yapalım. Çok komik espriydi. Espri bile değildi.
Yeah.
Şöyle bakın tekerle yaptım. Ama küçük, bayağı küçük bir teker. Hani benim en büyük görünmesin ama teker küçük zaten.
Bırak. Şöyle.
Evet. Taktığı son teker ve şimdi tediyi yapıyoruz.
Arkadaşlar bu araba oluyor. Yok bari.
Bu da araba oldu.
<laughs> Kapısı açılıyor zaten gördünüz. Gidiyor da arkadaşlar, inanabiliyor musunuz?
İnanmayız ya. Sedye yapmazsan seni döveriz yani.
Ben inanmadım.
Ha, arkadaşlar sedye yapmasak beni döverlermiş.
Ben inanmadım.
Hadi.
Bu arada o tipsiz figürünü getirsene. Bu nursuz figürü buraya
Evet, fazla kilolu tipsiz bir kadın olduğu için. Evet, yine Metin yıktı yani.
yok, bu sefer yıkılmadı.
İyi.
Şükür.
Kapıyı da suratına kapatıyoruz.
Arkadaşlar bu arada bu olabilir mi arkadaşlar?
Şöyle hareket ettirmezsen göstereyim.
Arkadaşlar sedye. Sedyenin yapımı böyle.
Metin sedyeyi yapalım. Bakın. Şöyle şuraya açılmıyor lan.
Bırak. Bırak.
Lan açılmıyor.
Boş ver.
Lan boş ver sedyeyi.
Bırak bırak.
Biz
Arkadaşlar buraya şu gri yuvarlak.
arkadaşlar Metin'i aldırmayın. Boş konuşuyor. Siz bana bakın.
Buraya da bu gri yuvarlak. Şuraya da bu geliyor.
Bakın kadın şurada. Tipsiz kadın figürü.
Arkadaşlar altı şu şekilde.
Hı.
Burası sedyeyi tutma yeri.
O zaman şimdi zavallı kadını tekrar yatıralım. Kadın da bayağı denek olarak kullandık.
Arkadaşlar bu arada bu da yastığı. Bu Lego burada biter. Hepinize görüşürüz. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Benim bay bay.